Merhaba arkadaşlar, ben M L P Photo Finish'ten Diamond Mint. Bugün arkadaşımla bir video çekiyoruz. Yani çılgın ponileri çekiyoruz. Çılgın Ponyler Part bir. Arkadaşım gelir misin?
Merhaba.
Hmm. Evet. Hadi başlayalım artık.
Hadi, hadi.
Pinkie Pie. Dün akşamki faturaları saydın mı?
Evet saydım.
İyi. Peki o zaman. Na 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 na. Ay ay. Umarım Flower Wishes gelmemiştir. Uy. Buyurun efendim ama burada Flower Wishes diye biri yok. Ne yani? Tanımıyor musunuz? Flower Wishes'ı tanımıyor musunuz? Ne? Flower Wishes'ı tanımıyor musunuz? Efendim yavaş söyleyin. Peki tamam. <clears throat> Dedim ki Flower Wishes'ı tanıyor musun? Ay tanıyorum. Allah Allah.
Honey, Honey Race. Ben buradayım. Geldim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi otur.
Au kafama vurma. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet. Bize muffin getir. Bakayım muffin muffin. Aferin.
Ben muffin istemiyorum. Ben e, turta,
Turta turta. Şu muydu? Evet.
turta, e, sonra şuradaki keklerin hepsi
Peki tamam getiriyorum.
ve bunları istiyorum. Bir de yaş pasta isteyebilir miyim?
<sighs> Buyurun. Aa, ne yapıyorsunuz be?
Ne yapıyorsun?
Ya bir şey olmadı.
Belli oluyor olmadı.
Ve onların hepsini öderler. Ah, ne aldık be? Evet. Kanki gelsene, bu etekler çok güzel.
Evet, gerçekten çok güzel.
Etek mi?
İyi.
Onlar bizim!
Ay, onlar bize.
Onlar bizim! Onlar bizim!
Onlar bize.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Ay, ne yapıyorsunuz?
Ay tamam alın. Hepsi sizin olsun.
Allah sizin olsun.
Ay sizle mi uğraşacağız? Gel kanki başka bir şeyler bulalım. Ay çok sorunlu insanlar var. Manyak bunlar.
Görmemişlik yapıyorlar.
Ah, evet. Ay çok güzel olduk.
Ay ne güzel olduk. Ay.
Siz asla alamazsınız. Ya sizle mi uğraşacağız?
Aha.
Yılda bir kere görmüşler Allah Allah.
Biz sizin gibi görmemiz, görmemezlik, görmemezlik yapmıyoruz. Evet.
Hmm.
Alın da başınıza çalın.
Hadi gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da e, Ponyler Çıldırdı ya da Çılgın Ponyler'di bilmiyorum. Ha. Ponyler Çıldırdı olsun artık bu, değil mi? Evet.
Evet.
E, part biri çektik. Çok güzel oldu bence. Görüşmek üzere.
Beğenirseniz, abone olursanız lütfen bu kanala tıklayın ve abone olun. Teşekkürler. Görüşürüz.
Evet, ilk kanalımız olduğu için o yüzden hiç beğeni yok. Sadece görüntülü var yani. Hadi neyse, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı, beğenmeyi.
Beğendiğiniz için beğenip abone olun ne olur. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye.